Adam bana vatan haini diyor ya ayda 435 liraya. Ben onu anlatacağım yani. Buradan eve giriliyor, ben darp ediliyorum, karım dövülüyor, ben dövülüyorum, kelepçeleniyorum, götürülüyorum. Ben bunları yaşıyorum. Dava bile açamıyorum diyorum yani şimdilik. Size anlatamıyorum bunları. Arkadan karar geliyor. Herif bana vatan haini sokak köpeği demiş. Sapık demiş bana. 1740 lira veriliyor. Benim ekipteki kardeşimin faturasını ödeyecek hali yok. Ben bugün bütün gün öğleden beri fatura ödüyorum falan filan. Dün evi boşalttım ben. Yuvamı dağıttım. Artık evsizim. Hani kirada bile, İstanbul'da kirada bile değilim ben. Bir senedir çocukları görmedim ben. Pazar günü çocuklarımı aradım. Çocuklar telefonu açmıyorlar. Neden? Gerçekleri anlatacağım. Destek olun, destek olun, destek olun. Dilenci gibi. Her haftada iki kere destek olun. Bir kere söylenir bu. İnsanlara kaç senedir 19, 6 seneden beri 2019'a kadar 2006'dan 13 sene dünya tarihinde tek örneği olmayan bir gazetecilik yaptık. Bir kuruş para almadan kimseden gazetecilik yaptık. Analiz merkezi anlat anlat. 2019'a kadar. Darbe olduğunda bu arada yani yaptık, şöyle yapıyorsun. Gerçekleri söylüyorsun. Hakan Şükür'ü FETÖ'cü dediğinden dolayı 11 ay. Fethullah Gülen'e CIA kucağında dediğinden dolayı 2 sene 2 ay 25 gün. Bu devlet bana ceza veriyor. Fethullah Gülen'e ajan dedim diye bu devlet 2015'te veriyor cezayı. 2015. Hani 2016'da darbe oldu. Darbe olmasa zaten, yani daha doğrusu darbeyi bastıramazsa devlet, ben zaten öldürülmüşüm. Adam benim yüzüme kadar seni bağırtacağım diyor. Fanıyla polisin kafasını ateş ederken yakalanıyor FETÖ'cü. Bu FETÖ'cü seni bağırtacağım bana diyor. Ben bunları yaşayacağım. Sonra çocuklarımdan olacağım, sağlığımdan olacağım. Zaten psikolojiler iptal. Eşim çığlıklarla uyanıyor. Kabuslar, ev basılıyor kabusa, tekrar evden içeri 5 kişi giriyor. İşte videosunu gördü, kızcağız gitti işte 17 yaşında kızcağız gitti zaten işte. Seyreden herkesin psikolojisi gidiyor. Siz de izleyeceksiniz bir gün. Tehditler, arabayı kenara çekeyim mi? Ya bunu burada bir şu hale getirelim bizler. Ben bunları duyacağım ben. Zaten ben agresif bir herifim. Hani başka türlü bir senaryoda başka bir şey geçeceksin. Kalkacak bir tanesi eskiden FETÖ'den para aldı falan filan diyecek. Hadi ben ağzımı bozacağım. Ağzım bozduğundan dolayı benim izleyicilerim beni ayıplayacaklar. Fatih Tezcan nasıl böylece beni terk edecekler. Bu kadar şeyin içerisinde ben öyle biri değilim. Yanlış tanışıyoruz. Ben bunları kaldırabilecek birisi değilim ya. Böyle biri değilim ben. Hiç olamadım da ben zaten. Hiç olamadım da ben.